Yaylaya gideceğim de yollara kona kona, yollara kona kona, yollara kona kona, yollara kona. O beyaz kollarını dola boynuma dola, o beyaz kollarını dola boynuma dola. Bile gene gideli yavrum patır yurduna. Nereden gördüm seni de beni derde koydun ha, beni derde koydun oy, ay. <clears throat> Sabahtan kalkasım yok, saate bakacağım. Yavrum köyden gelene ben seni soracağım. Sığırları sevmez beni, gideceğim koyuna. Kız annen köyde diye de dalmışsınız oyuna, dalmışsınız oyuna. Oy, oy. Benim elimde olsa da keseceğim suyunuzu. Yar bilseydim gelmezdim de bozdum oyununuzu. Daha dün çocuğudun da çiçekler gibi açtın. Kız benden mi utandın da niye evlere kaçtın? Niye evlere kaçtın? Oy, oy. Sevdiğimi bilseydi yar evlere kaçmazdı. Beni sevindirirdi. Yar yüzüme baksaydı beni sevindirirdi. Yar yüzüme baksaydı beni çöngülü gibi gireceğim gözüne. Bir anlam veremedim de o cilveli sözüne, o cilveli sözüne. Oy. <clears throat> Belimde tabancayla da mermileri atayım. Sarsılmaz şarjörüne azacık da bakayım. Sarsılmaz şarjörüne de azacık ben bakayım. Azacık ben bakayım. Oy, oy.